Canlı yayında sordum hatta burada programda. Acun anlattı ama bir de senin tarafından dinleyelim. Nasıl tanıştınız Acun'la? Yani senin Exxen'e geçişin.
Konuşanları çektik. Çok başarılı olduk filan. Biz YouTube'da abi böyle düşündüğümüzden çok daha hızlı ilerlemeye başladık. Yani bizim 10. bölüm geldiğinde ben artık büyük sahnelerde kapalı gişe stand-up'a başlamıştım. Ve harbi oyunumuz falan belli oldu. Ve bana o arada şey geliyordu. Platformlardan telefon geliyordu. Sizle çalışmak istiyoruz diye. Ben de bu işte tanınabilirliğinin ne kadar önemli olduğunu bildiğim için marka değerinin, ben daha YouTube'da kalmak istiyorum diye cevap veriyordum. Bunlardan bir tanesi de Exxen'di. O zaman Mert galiba aradı, tam hatırlamıyorum. Exxen'den çalışanlardan biri aradı. Yöneticilerden biri. Randevuya çağırdı. Ben YouTube'da devam edeceğim dedim. Sonra ben yine şehir dışında bir oyundayken, turnedeyken Antep Açık Hava'da galiba sahneye çıkacaktım. Tam hatırlamıyorum. Oradayken Acun abi aradı, Acun Ilıcalı. Dedi ki merhaba ben Acun Ilıcalı, işte çok tebrik ediyorum kardeşim falan. Sağ olsun güzel şeyler söyledi. Biz dedi görüşmemiz lazım dedi seninle bu hafta programla ilgili. Ben dedim ki abi dedim işte benim turnem var. 5 şehir üst üste turneye gidecektim. Ya şu ara dedim görüşemeyiz, hani böyle böyle bir yoğunluk var. Bir yandan da şimdi görüşürsek ulan nasıl hani hayır diyeceğiz gibi bir hani şey de var yani, o yüzden hani birazcık şey öteliyordum, bahane de oluyordu yani gitmemek. Dedi ki ben seni uçağımla aldırıyorum. Tabii böyle alternatifler de düşünmediğim gibi yani, dolayısıyla <laughs> böyle bir data olmadığı için ben de hani uçakla aldırabileceği gibi mazeretlerim benim datamdaki mazeretler.
İşte bu ya.
Hani normalde Türk Hava Yolları uçuşları ona göre uygun değil vesaire gibi mazeret duyabiliyorsun. Aldırıyorum kardeşim dedi, işte şu saatte dedi şurada görüşelim. Beni Dalaman'a havaalanına aldırdı sağ olsun. Ekipten 4 kişi gittik. Konuştuk. Orada abi bize daha önce yapılan diğer platformlara nazaran ya ben çok provoke olmadım abi, bak yemin ediyorum videomuz da var ekiple.
Uçak bir direnci kırdı ama değil mi?
3 kişi böyle bizim ekipten bayağı hani en kendini bozmaz diyeceğin adamlar böyle saçma sapan yani görsen hani hakikaten evet ha böyle bayağı yolda övmeye başladılar Exxen'i.
Bu Acun da ne kral adammış falan diye.
Böyle bir proje falan yani daha öyle benim ama ben o kadar uzun yıllardır çalışıyorum ki böyle şeydi ya, kafamda 80 tilki dolanıyor abi. O sırada böyle uçaktaki en düşünceli adamdı. Yani pilottan daha ciddiydim abi uçakta. Sonra geldik abi konuştuk falan. Gerçekten verdiği yani sorduğum soruların hepsine %100 rahatlatarak cevap verdi ve ben abi ben ilk şeyim benim bağımsız tavrımı yani bağımsızlık, bağımsız ünlü olduk, bağımsız güçlü olduk, bağımsız büyük sahnelere çıkıyoruz ve bunu kaybetmek istemediğimi söyledim.
Ne sordu mesela yani o?
Yani bu arada bağımsız kalabilecek miyiz Exxen'de? Bize herhangi bir sansür girişimi veya herhangi bir şakalarla ilgili öyle yapmayın şöyle yapın gibi bir şey, çünkü ben biliyorum televizyoncu kafasında vardır böyle şeyler, olacak mı diye sordum. Kesinlikle %100 garanti verdi ki kimse veremez kolay kolay. Zaten bu arada Acun abi sözünü o kadar tutan bir adam ki çalışanlar bilir.
Tabii.
O sözleşme falan ayrıntıdır yani. Bir süre sonra çalıştıktan sonra anlıyorsunuz. Beni tanıyanlar da bilir. Ben kimseye böyle peşin peşin övmem yani.
Hiç sonra şey olmadı mı Acun sana ya şunu yapmasak falan ya da o ekipten biri müdahale olmadı mı?
Yok. Yok. Hiç. Sıfır. Hiç. Zaten o yüzden RTÜK <laughs> engel kaldırdı. Keşke müdahale etseydi. <laughs> <laughs> Yani o yüzden sözünü tuttu gerçekten. Hiç müdahale etmediler. Ve benim YouTube zaten bir adımdı. Sadece tarzım yanlış oldu. Yani YouTube'da mesela şeyi bilemedim. Biz o zaman 30 bölüm bizim 200 milyondan fazla izlenmişti. Yani 7 milyon izlenmiş ortalama bir bölüm. 210 milyon hatırladığım kadarıyla. Ben zaten şey diye düşündüm. Bunları izleyen izledi 7 milyon. Hani o yüzden kaldırılabilir miyiz dediler. Kaldırın dedim yani. Ben direnseydim kaldırmayın diye kanalda beni dinlerdi yani. O inisiyatifim vardı. Tamam dedim, zaten bir bölüm 7 milyon izlendi. Ama gerçekten iyi anlamda söylüyorum, şey büyük sürpriz oldu. Bizim her bölümü alışkanlık haline, bazı bölümleri alışkanlık halinde tekrar tekrar izlemek istedikleri ve yeni kitlenin daha da katlanarak artacağını ben hesap edememiştim ve şey gibi yaptık YouTube işini yani. Dükkanımız karşıya açılmıştır gibi bir <laughs> hani camı alsam bu amatörlükte yönettik yani o krizi. Dolayısıyla bayağı 30 bin tweet tepki gördüm. Yani İzmir depremiyle ilgili 12 bin tweet atıldı diye biliyorum.
Ama hak ettim diyorsun galiba o eleştirileri hak ettim diyorsun.
Evet, hak ettim. Yani en azından samimi olanlarını hak ettim. Onların da canı sağ olsun. Yani bunlar sevgiden kaynaklanan şeyler. Onları çok seviyorum ve bana da bir şey öğretti işte o süreç. Bak bu dersi çıkaramazdım eğer öyle bir tepki gelmeseydi. Benim iyi niyetli abi yapılan her şeyin benim için başımın üstünde yeri var. Yani eleştiri olur bu bir ne bileyim üzerine yapılan bir yakıştırma olur. İyi niyetteyse abi orada her türlü bir hoşgörü şeyi buluyorsun. Ben çok hoşgörü, devir hoşgörü devri abi. Yani zaten bizim kitlemiz de öyle. Ben tam olarak seyircilerimle aynı hoşgörüye sahibim yani.
Senin bu şu şeyi anlatsana ya bize, bu evrensel mizah başlıklı Oxford'daki söyleşiyi. Şimdi bizim arkadaşlar ona bakmışlar. Amerikan başkanları falan davet edilmiş senden önce. Yani o süreçte davet edilen isimler bayağı önemli isimler.
Ya bir önce değil de yani şöyle değil yani.
Hayır, bir önce derken yani dün sen önceki gün o değil ya.
<laughs> Yani <laughs> Barack Obama, Hasan Can, evet Benekli Ayhan öyle devam ediyor.
<laughs> Clinton. <laughs>
Öyle değil ama şey ya evet Oxford Union diye bir dünyanın en prestijli münazara kulübüymüş. Bir oraya galiba Clint Eastwood, orada fotoğraflarını gördüğüm. Benim peki ön araştırmamın şeyi, özensizliği, fotoğraflarını görme üzerinden bir bilgi vermek. Öyle bir durum olmuş. Evet, çok ya biz çok heyecanlandık, çok mutluyuz onunla ilgili. Zaten bu arada dünyada prestijli üniversitede okuyan seyircilerimiz geliyordu. Bir bölümde mesela 8. bölüm zannediyorum Stanford Üniversitesi'nden çocuklar gelmişti.
Evet.
Aynı bölüme Kocaeli'den böyle o sırada işsiz, çok yetenekli, çok zeki Fatih diye bir kardeşimiz gelmişti. Ve o bölüm mesela hep birlikte aynı şeye gülmüşlerdi filan. Zaten şeye aşinayız yani. Nitelikli üniversitelerden de dünyanın her yerinden Türk öğrencilerin dünyanın her yerinden izlenmeye, bununla ilgili aldığımız takdirle ilgili çok şükran doluyuz. Ama tabii ki bir evrensel mizah konulu bir söyleşi daha da prestijli bir yere, daha güzel bir yere götürdü bizi. Biz de çok mutluyuz bununla ilgili. Gittik orada kaliteli bir söyleşi oldu. Dünya mizahından konuştuk. Türkiye'deki benim komedi tekniklerimle ilgili konuştuk. Türkiye'deki mizahın Kökeniyle ilgili konuştuk. Yani orta oyunundan da, Tuluat'tan da, Hiciv'den de konuştuk. Bu çok keyifliydi. Bizim için de çok şeydi. Yani içeriği tatmin edici bir söyleşi.
Konuşanlarla ilgili eleştirilerde hep şey diyorlar. Ya bu ne böyle ne lay lay loy loy falan diyorlar ama ben mesela çok hayata dair çok sosyal eleştiriler de görüyorum. Bazen bence sisteme dair de eleştiriler de var. Mesela
Başımızı belaya sok sok.
hayır, hayır şöyle var.
Devam. Devam. Evet.
Mesela özel üniversiteler meselesi ya Türkiye'de hiç kimse konuşulanlarda söylendiği kadar net eleştirmemiştir bence.
Evet.
Yani mesela İlber Hoca ile biz program yapıyoruz. İlber Hoca hemen hemen hep söyler. Bu kadar üniversite olmamalı Türkiye'de, bu yanlış. Hep konuşur. Bütün Türkiye'deki önemli aydın insanların eleştirisidir bu. Ya konuşanlar da bu mizahın belki de şeyiyle, hoşluğuyla o kadar güzel ve o kadar anlamlı bir eleştiriye dönüşüyor ki.
Abi şey, şimdi şöyle aslında bunu biraz çaktırmıştım. Mesela altını çizdim, muhtemelen bir daha yaptırtmazlar bize özel üniversite şakası. <laughs> Çok teşekkür ediyorum o yüzden bu desteğin için. İstiyoruz.
Ama işte özel üniversite var, özel üniversite var abi. Çok iyi özel üniversiteler de var.
Evet.
Sen ben gidip 2 gün sonra şurada alt katta özel üniversite de açıyoruz. Bizim söylediğimiz özel üniversiteler bunlar yani.
Evet. Tam olarak evet. Tam olarak aslında öyle.
Yoksa şimdi haksızlık etmeyelim. Türkiye'nin çok iyi üniversiteleri arasında özel üniversiteler var abi.
Bazıları özel üniversite. Evet, evet. Yani öyle özel üniversite zaten adını yayınlıyorum çoğunun. Yani zaten böyle çok giydirdiğimin adını yayınlamıyorum. Yani adamın dava açabileceği, hani o üniversiteye bir kat daha çıkabileceği parayı bize dava açarak <laughs> harcamasın diye bazen şey yapıyoruz.
Özel üniversiteler.
Bazı özel üniversitelerde senaryo atölyesi verdim ama ne derler ona? Bir hani eğitimle ilgili bir otorite değilim ama tabii ki bu konuda bir vatandaş olarak şaka yapmaya hakkımız var. Bir komedyen olarak seyircinin de gülme hakkı var. Bunu sonuna kadar kullanıyoruz isimlerini yayınlamayacak derecede. Hepsi.
Sen diyorsun ki şakadan muhatabı alınıyorsa kötü şakadır.
Evet. Benim en büyük kriterim odur. Benim kariyerim boyunca şaka yaptığım bir kişi bile ünsüzken ki dahil senelerdir ve daha ofansifti ünsüzken ve daha zordu. İnsanlar genellikle sürpriz, yani gelip sürprizle karşılaşıyorlardı. Şu an benim tarzım bilerek geliyor insanlar. Hatta ben şaka yapayım diye özellikle yırtınan var. Ama ben ünsüzken de yani etrafımdaki şahitler bilir ki zaten kulaktan kulağa dolmasının nedeni de oydu. Memnun kalıp yanındakileri çağırma dahil hiçbir seyircim gülmeden ayrılmadı ona yapılan şakayla ilgili. Hiçbir seyircim rahatsızlık belirtmedi. Benim için en büyük kriter odur. Eğer muhatabı gülmüyorsa, diğer herkes gülüyorsa bile o şaka başarısız bir şakadır.
Böyle bir şey olduğunda ne yapıyorsun? Özür mü diliyorsun yani?
Hiç olmadı. Bir kere bile olmadı abi.
Olur ama insanlık hali değil mi?
Olmadı abi. Yani inanamıyorsunuz da olmadı. Yani işte belki bu bazı şeyler gerçekçi gelmiyor da bu kadar başarılı olmamızın nedeni bazı böyle gerçekleşmesi çok zor şeylerin de gerçek olmasıdır.
Sende bir tuhaf bir şey var, o da şu: şakayı yaptığında muhatabı alınmıyor ama muhatap dışında alınanlar oluyor. Ya sen bana şakayı yapıyorsun mesela, bunu izleyen biri diyor ki aa böyle bir şey olur mu, ne ayıp ya da bu ne acayip bir şey.
Abi şimdi izleyen bak bizim izleyicilerimizden yine alınan yok. Milyonlarca zaten seyircimiz var. Sayılar ortada. Dijital dünya çok güzel bir dünya dediğim gibi.
İlgi alaka da ortada.
Ha, ilgi alaka da ortada. Bunun yanında bu sayıya göre çok az bir kendini otorite atfeden bir troll dediğimiz kitle de var. Bu bana özel değil. Bu büyük kitlelere iş yapan herkesin hayatında var. Yani ben 5000 tane fidan bağışladım şeye. Bu yangınlar olduğunda. Daha başka ne yapabilirim bilemedim o an. Onu bağışladım. Bir şey yazmış. Bu fidanlar <laughs> kesin yazmış.
Böyle yardıma demiş, böyle yardım edemezsin. İşte git yangını böyle söndürülür mü yeni açarak, git yangını söndür falan yazmış. Yani şimdi bu adamı zaten umutsuz vaka. Ya şimdi ben buna ne diyebilirim? Bu adam ben mutlu edemem ki. Bu adam yaptığım şakadan da mutlu olmaz. Diktiğim ağaçtan da mutlu olmuyor. Benim yarın başka bir şey yapsam iyi, topluma dair biri bir şey yapsa onu. Çünkü bu adam zaten birini gömerek kendini daha iyi hissetmek üzerine gelmiş.
Hayır, orada şu tuhaf olan şu. Bana göre değil bu mizah diyebilirsin. Yani ben gülmedim, hoşuma gitmiyor bu şaka biçimi diyebilirsin ama buradan bir ahlak, buradan bir böyle bir garip bir terbiye falan çıkarmak bir garip.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Yani herkesin ahlakı kendisiyle tanımlanır ya.
Abi işte o benimle alakalı değil. O dediğim gibi o troll orada bütün gün birilerine çakıyor abi.
Zaten bu arada eleştirilen, bak söylüyorum sana, sen de senin işlerinde eleştirilen senden daha çok senin seyircin.
Ama işte o beni daha çok, o beni rahatsız eden tek şey yok.
Hmm.
Ben kendimle ilgili hiçbir şeyde rahatsız olmuyorum. Zaten ben çözmüşüm adamın ne olduğunu. Ama benim seyircim bana göre konuşanlar sayısı altını çiziyorum. En ruh sağlığı yerinde bence en kafası çalışan, mizah yönü gelişmiş kaliteli kitle diye düşünüyorum. Konuşan sayısı zaten sayısı o kadar büyük ki emin ol onun bir kısmı da bilmem ne seyircisi, onun bir kısmı da bilmem ne seyircisi. Ve bu kadar işte sayıyoruz nitelikli üniversitelere giden çocuklar.
Tabii.
Biz abi onlarca ödül almışız yani ODTÜ, İTÜ, Hacettepe, Yeditepe, Galatasaray Üniversitesi, yani aralarında bunlar da var. Aklıma gelenler Kültür Üniversitesi, pek çok üniversiteden ödül almışız. Şimdi burada pırlanta gibi genç beyinler, akıllı beyinler, yani burada bu kadar çeşitli memleketin her yerinden kendi travması olan, kendi yani ödül bir ispat diye demiyorum ama oy birliğiyle üniversite ödülleri olduğu için çok önemsiyorum. Yeni nesil komedyen diye küçümsemeye çalışanlar da var. Z kuşağı komedyeni, yeni nesil komedyen. Bunları da buradan da altını çizeyim, ben onunla gurur duyuyorum. Yani yeni nesil komedyen, Z kuşağı komedyeni sem eğer adlandırıldığı gibi.
Bunun nesini küçümsüyorlar mesela?
Ya bunu işte yeni nesil beğenmiyor benim üzerimden. Anlatabildim mi? Bunlara mı yani gelip orada işte bilmem ne anlatıyor, gülüyor diye eleştiriyor ya. Ben bununla ilgili gurur duyuyorum. Bana göre bu ülkeyle ilgili yeni nesil yani Z kuşağı benim bu dünya ile ilgili geleceğe çok daha umutla bakmamı sağlıyor.
Yani benim için mesela eleştirilme falan tabii ki eleştirileceksin. Herkes eleştirebilir. Kimse de beğenmek zorunda değil senin yaptığın mizah ama oradan yola çıkarak bir ahlak tanımı yapma kısmı bana çok garip geliyor.
İşte o bana özgü değil ha. Bu ülkenin o problemi.
Değil, evet değil.
Ve günlük değişiyor. Aynı adam senin aynı cümlen için sana müthiş ahlaklı da diyebiliyor. Aynı adam senin aynı cümlen için sana ahlaksız da diyebiliyor. Tamamen rüzgara bağlı. Fikir yok. Anlatabildim mi?
Yani bu bir garip bir şey. Orada insan, ben kendi özel hayatımla ilgili bir şeyi anlatıyorum. Bana özel bir şeyi ben orada seyircilerin de olduğu bir yerde şakalarla anlatıyorum. Ben buna gülüyorum, eğleniyorum. Yani benim açımdan bir sorun yok. Bunu dinleyen biri durduk yere bana saçma sapan kendi ahlakıyla bir ahlak biçiyor. Beni rahatsız eden sadece bu. Yani bu komik değil diyebilirsin. Bana göre değil, hoşuma gitmedi diyebilirsin ama bana kendi ahlakınla ahlaklı ya da ahlaksız demek bana bir garip geliyor. Beni sadece rahatsız eden o.
Bu ülkenin bence kronik sorunu o. Yani ben bana dayalı değil. Benden önce de vardı, benden sonra da olacak. Bu başarının bedeli. Fatih Aksoy'la konuşuyorduk. Şey dedi, bundan kurtulmanın yolu başarısız olmak.
Ama bu galiba Türkiye'deki bütün mizahçıların bir dönem yediği bir dayak.
Ya evet.
Ama hala baktığın zaman son tahlilde ben yılbaşı gecesi Covid'tim, yani karantinada geçirdim.
Cem Yılmaz'ın gösterisini seyrettim. Bayıldım yani. Şimdi Cem Yılmaz için de bak eleştirilere yazanlara falan hala utanmadan Cem Yılmaz'a komik değil falan diyen var. Ya Cem Yılmaz daha ne kadar komik olabilir abi?
Abi şimdi şöyle bir durum var. İşte bu da biraz dediğimle bağlantılı. Ülkede büyük kitlelere mizah işi yapıyorsan şu anda ve bunu açık yayında yapıyorsan şu anda son birkaç yıldır özellikle bu manasız eleştirinin gelmemesi mümkün değil. Mesela Cem abinin ben gösterisi canlı izledim Bostancı'da. Çok da beğendim. Ve şeyi tahmin ediyordum mesela yılbaşında yayınlanacağını duyunca hem çok izlenileceğini de tahmin ediyordum. Gerçekten öyle oldu ama büyük linç yiyebileceğini de tahmin ediyordum. Çünkü bu Cem Yılmaz'la ilgili değil veya benimle ilgili değil. Bu büyük kitlelere artık iş yaptığında bu kaçınılmaz. Ben her hafta işte izlendiğim rakamlar ortada. Her hafta yiyorum o dayağı. Yani ama hiçbir önemi yok. Bu büyük başarının yanında bu küçük trollüklerin de önemi yok.
Abi şimdi benim kendi mesleğimle gazetecilikle ilgili gözlemim son dönemde sıradan insanların hikayeleri çok daha ilgi görüyor, çok daha merak ediliyor. Sadece bizde değil, dünyada da. Sen de çünkü dışarıyı çok takip ediyorsun kendi işinle ilgili.
Evet.
Ben görüyorum, ben de çok takip ediyorum. Yani sıradan insan hikayeleri belgesellerde, haberlerde, efendime söyleyeyim benim mesleğimle ilgili alanlarda çok daha ilgi çekiyor. Bu kesin. Aslında hepimiz de galiba biraz sıkıldık da tüm dünyada, bize de özel değil bu. Bu ünlülerin hayatlarından, onların yaşamlarından ezberledik. Şimdi mesela böyle bir, şimdi isim söylemeyeyim başımıza şey olmasın, yeni bir bela gelmesin. Hani çok ünlü biri mesela otursun, yani böyle yeni bir haber, bir gündem, bir şey yoksa artık az çok hayatındaki olup bitenleri Türkiye'deki insanların yarısından fazlası biliyor. Ve yeniden konuşması, yeniden bir şey yapması sıkıyor insanları. Konuşanları galiba cazip kılan biraz da bu. Çok renkli, bir o kadar da sıradan sokaktaki insan hikayesi konuşanlar. Ama tabii senin yaptığın mizah çerçevesinde bir formata oturtmak çok zor. Çünkü sen normalde sokakta ben söylediğimde muhtemelen kavga çıkacak şeyleri duyuyorsun. Bak söylüyorsun demiyorum. Bence seninle ilgili eleştirilerde en çok atlanılan bu. Ve senin mesela yediğin dayağın daha fazlasını senin seyircin yiyor. Olur mu böyle şey, ne kadar ayıp falan. Ya adam mesela seni severken, şimdi burada söyleyemiyoruz şu anda <laughs> RTÜK'ten dolayı ama mesela seni severken sana söylediği övgü kelimesi bir küfür. Ya çok bilmem ne adamsın falan diyor yani.
Ama bizim kültürümüzde var abi. Ama bizim kültürümüzde var o. Yani bizim kültürümüzde sokak kültüründe birini komik bulduğunda küfür ederek översin. Yani bu böyledir. Yani bu bir dolayısıyla zaten komik olan herkes gerçekten güldürüyorsan bunlara mazhar olmuşsundur. Ünlü olsan da olmasan da. Bu sıradan insanların hayatı daha cazip geliyor artık sıra dışılara göre. Mevzu şu aslında o sıradan denilenlerin aslında çok sıradan olmadığı, sıra dışı diye nitelendirilenlerin de çok sıra dışı olmadığı.
Hiç hatta.
Aslında bunların bir PR çalışmasından ibaret olduğu sosyal medya ile beraber ortaya çıktı. Yani sosyal medya dolayısıyla kendi starlarını yarattı. Bunun olumsuz örnekleri var ama olumlu örnekleri de var. Biz mesela yani şöyle abi dijital avantajı, yani iyi tarafından bakarsak dijital çok Hakkaniyetli bir yer. Şöyle hakkaniyetli bir yer. Mesela biz platformdayız. Kim izliyor, kaç dakika izliyor, kaç kişi izliyor, ne kadar izliyor, her şey belli. Yani Exxen'de, yani bütün platformlarda öyle.
Eksende.
Yani bütün platformlarda YouTube dahil olmak üzere orada profiller belli. Hani yine YouTube'da açık kanallarda yine bir clickbait durumu var. Yani öyle suistimal edenler de var. Yani kandırıp bir sansasyonel haberlerle mesela tık alan öyle bir yüksek alma ihtimali var ama platformda öyle bir şansın da yok. Yani bilinçli bir şekilde senin için para veriyorlar. Dişinden tırnağından arttırıp ve mizahi işlere para veren bir kitle var ve bunların profilini görebiliyorsun. Dolayısıyla torpil sıfıra iniyor. Eskiden 6 tane adamla aran iyi olsun televizyonculukta.
Tabii.
Mesela başarısız da olsan, yani halk seni sevmesen de çok uzun süre duruyorlardı.
Tutunurdum bir şekilde. Kalırdım.
Zaten bizim ilk mizah, ben çok küçük yaşa girdim. İlk mizahçılığı kovaladığımız, yani televizyonda yaptığımız, profesyonel yaptığımız ama televizyona çıkamadığımız yıllarda biz anlam veremiyorduk. Mesela reytingde 100'e giremiyordu, işte isim vermeyeceğim. Adamlar bayağı onlarca bölüm devam ediyorlar. Biz kapının önünde bekliyorduk ilk projemiz için fırsat.
Tabii tabii. Eskiden mi sence sadece hala?
Ya şu anda çok daha az.
Hala yok mu diyorsun?
En azından şu anda şimdi şuna yol açtı. Biz mesela halk, yani izleyici zorla bizi TV sektörünün tepesine yerleştirdi. Yani zorla yöneticiler arkadan takip ettiler. Yani normalde mesela bir örneği olması gereken yöneticilerin izleyicinin bir adım önde olmasıdır. Bizde öyle değil abi. <laughs> Bizde yönetici izleyicinin arkasından geliyor. Yani şöyle oldu. Dip dalgayla artık gelebiliyorsun. Ne oluyor? YouTube'da çok izleniyorsun. Sonra işte platformda da çok izlendin. Artık ispatlı yani. İşletmeciye para kazandırdığın, hani şey önemli biri olduğunu artık seyirci çok izlediğini artık gözüne sokmuş. Bütün yapımcılar bu sefer kapına geliyor. Beraber çalışalım diye. Ama ondan önce yapımcının onayını alman gereken bir düzende hiç şansın olmuyor. Zaten benim kendi kariyerimle ilgili nacizane çok çalışkandım. Ama kendimi eleştirdiğim, yani eksik bulduğum konu dijital meselesini çok geç fark edip o konuda çok, yani YouTube'a daha önce girmeliydim bence.
Öyle mi?
Çünkü ben onun yerine orada yaptığım mesaiyi sektörü senaristlik yaparken sektörde sunum yaparak geçirdim. Yani 2016'da mesela sunuyorsun 11-12 yere reddediyor. Abi git kendin yap. Yani YouTube'da yap. Anlatabildim mi? Şimdiki aklım olsa yaparım. Bunun gibi bir sürü iş. Bu arada konuşanlar benim belki bunlardan yani bir sürü işim böyle şey oldu. Yani reddedildi. Zamanla şey yaptık. Biz rafa attık. Çünkü güncelliğini kaybediyor ya bir süre sonra projeler. Konuşanlar da Allah'tan öyle olmadı.
Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Programın son bölümündeyiz. Konuğumuz Hasan Can Kaya. Bu soru sana çok sorulmuş ama ben hiç böyle bir güzel, böyle bir hani konuşanlara yakışan bir cevap göremedim. Bize bir <laughs> hikayeni anlatır mısın?
Abi hayatımın ilk 29 yılı benim çok uzun yıllar, yani çok örnek var. Hayatımdaki her şey, yani ilişkiler, mesleki her şey <laughs> hikayesi olarak adlandırılabilir. Ondan sonra ile ilgili spesifik bir örnek vermeyeyim o yüzden. Onların bazılarına film yapacağım belki.
Bir sinema filmi projesi varmış galiba. 2023 Ocak mı?
Evet, 2023 sömestr başında gösterime gireceğiz. Çok heyecanlıyım onunla ilgili. Zaten birkaç tane daha büyük işi iptal ettim. Filmin senaryosunu ilgilenebileyim diye. Birinci draftı yazdım.
Çok heyecanlıyım yani romantik komedi ama komedisi daha yoğun olan bir romantik komedi.
Sen oynuyorsun tabii.
Ben oynuyorum. Ben yazıyorum.
Başka var mı şu an belli olan oyun?
Yönetmeni ben değilim. Diğer oyuncular belli değil. Daha henüz karar vermedim. Önce benim için asıl olan şeydir, senaryodur. Senaryo bittiğinde tamamen filmin diğer alanlarıyla ilgili yönetmen seçimi ve oyuncu seçimiyle ilgili de yoğun ve içime sinerek çalışacağım.
Şahane bir soru var. Bizim ekip yazmış. Bunu güzel bir soru. Ben beğendim. Ürettiği halde değer görmeyen, çok çalıştığı halde çıkış yolu bulamayan ve bu yüzden yalnızca hayal kırıklığı değil ciddi maddi zorluklar yaşayan gençler var. Koray anlatıyor. Bu seni <laughs> Maddi zorluktan yakaladım ben.
Evet, benim soru herhalde.
<laughs>
Evet, hayatımın ilk 29 yılı yani bu anlattığın.
İnsan kendi fırsatını nasıl yaratır? Yoksa şans çok daha önemli faktör müdür?
Abi insan şansını nasıl yaratır bilmiyorum. Bilseydim yani kendi şansını nasıl yaratır yani tek bir formülünü bilmiyorum. Bir hile, bir kestirme yol bilmiyorum. Bilseydim bu kadar çok çalışmak zorunda kalmazdım. Ama şansın ben her alanda çok önemli olduğunu biliyorum. Yani hayatta bütün başarılarda özellikle prime büyük başarılarda ben bir sürü ufak şeyin bir araya gelmesiyle olabileceğini düşünüyorum. Yani hem kendin iyi olacaksın, hazır olacaksın. Hem kendin iyi olman ve kendin çok çalışman, yani yapabileceğin her şeyi yapman işin sadece bir kısmı. Geri kalan nerede ve nerede olduğun, ne zaman olduğun, yani doğru yerde doğru zamanda olman, doğru kişilere denk gelmen, atmosferin doğru olması, yani bir sürü bir sürü küçük faktörlerin bir araya gelmesiyle oluyor. Zaten neredeyse buna böyle bir sektör de var. Nasıl başardım, nasıl başarılı olsun, başarılı olmanın 50 maddesi falan. Bu kitaplardan geçen istatistiklere baktım. %80'i satmıyormuş doğru düzgün. <laughs> Yani başarıyla ilgili adam rehber yazmış, kendisi başarılı değil. Yani kitap satmıyor. Dolayısıyla bunun tek bir formül olduğunu düşünmüyorum. Keşke bir kestirme yolu olsaydı da buradan arkadaşlarıma, kardeşlerime söyleseydim. Elinizden geleni yapıp ondan sonra her şeyin iyi gitmesini umacaksınız demekten başka çarem yok.
Hasan Can çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim ilk programda geldiğin için
Ben teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. TV100'deki ilk programınız.
Türkiye'de gerçekten insanların böyle gerçi sahiden bu böyle bir klişe haline geldi ama gülmeye çok hasret kaldığı bir hale döndü memleketin ve dünyanın da hali. O yüzden gülen, güldüren herkese, o yüzden de güldüren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Konuşanları ben bir izleyicisi olarak çok büyük bir keyifle seyrediyorum.